Murat'la Melek maktulün adresine doğru yola çıktı amirim.
Güzel. Peki başka?
Rıza Baba, diğerleri de kameradan plaka bulmuş, trafikten baktıracaklar. Ruhsat falan ne varsa çıkacak.
İyi. Çabuk başlamışsınız. Uzatmadan kapatalım şu dosyayı. Burada sizlik bir şey yok herhalde, değil mi Hüsnü?
Yok yok Rıza Baba, biz zaten çıkıyorduk devriyemize Mesut'la.
İyi. Peki. Kolay gelsin hadi.
Sağ olun.
Aylin, kulağımız sende abi, bir şey çıkarsa.
Tabii abi.
Şş, usta.
Ne var?
Gel gel. Bomba bir havadisim var sana.
Neymiş?
Ortalık yerde söylenmez ama öyle böyle değil.
Aman abartma, kesin bir sulluk peşindesin. Bırak, bırak şimdi, bırak.
Ya vallahi önemli ya, yürü.
Bırak, bırak ya. Ne diyorsun oğlum?
Yürü lan, yürü.
Ne diyorsun ya?
Çoban spor, yürü. Yani usta, anlayacağın bu garip kardeşin ikinci kez fileleri havalandırdı.
Yani ne demek, ne filesi bu, anlamadım.
Yani baba oluyorum.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum yapma ya.
Oğlum ne diyorsun lan sen?
Baba oluyorum lan.
<laughs> Aslanım benim.
Dur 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 dur.
Aslan oğlum benim, aslanım benim lan.
Dur oğlum. Şş, bak aramızda ha.
<laughs> Oğlum tamam.
Başka bilen falan yok. Tunca bile söylemedim daha.
Neden? Gizlenecek şey mi oğlum bu?
Ya gizlemesinden değil de şimdi oğlanı böyle karşımıza alıp adam gibi anlatmak lazım. Rıza babalara falan da. Oğlum utanıyorum işte ya. Nikah yok, bir şey yok.
Ha, tatsız olur yani. Doğru tamam. Ne yapacaksın oğlum? Evleneceksin herhalde.
Herhalde be. Şu Sinan'la Elif'in dalgası bir bitsin. İzni de alıp hemen acelesinden bir nikah. Kız da beklemesin abi. Ev mev ona göre yerleşelim.
İyi, <laughs> hadi bakalım, hadi bakalım.
Ya zaten mal yola çıktı, tamam mı? Ya zamanı dolunca gelir işte.
Gelir gelir, Allah'ın izniyle gelir gelir.
Ha.
Şş, bana bak.
Ha.
Zorlanacaksın ama bak, bir yaştan sonra bebek yorar, öyle söyleyeyim ben sana.
Bu yaştan sonra mı? Sen mi söylüyorsun bunu be?
Hı? Evet.
Ulan 2 senede bir kucağına çocuğu alıyorsun. Sana bir şey olmuyor da ben mi yorulacakmışım?
Ayrı.
Hadi ya.
Ya terslenme ben oğlum, iyiliğin için söylüyoruz lan, zordur işte.
Ha iyiliğiymiş. Şş bak. Yalnız bak. Bak Suatlara, evdekilere aman diyeyim, tek bir kelime etme.
Yok söyler miyim lan, manyak mısın sen ya?
Şş bak skandal oluruz bak, evlenmeden ortaya çıkarsa vallahi söz ver bak, tamam mı?
Ya oğlum tamam söz dedik ya. Baba oluyorsun lan. <laughs>
Ha. <laughs> Şş bak bak Heidelberg'in eskileri falan atma.
Allah aslanım benim be. Ya tamam atmayız.
Gerçi belki kız olabilir gerçi ama yani bakalım.
Erkek olursa Heidelberg'in, kız olursa Şule'ninkiler de duruyor zaten.
Ha? Ha? <laughs> Dur dur.
O da olmadı Suat'ınkiler.
<laughs> Bak aramıza. <laughs> Çoban lan bizim çoban.
Oho, aferin lan sana, aferin be. Ne yapacağız peki, ismini ne koyacağız lan?
Ne koysak lan ismini? Açsana lan şu kapıyı.
Aslanım benim. <laughs> Vay be!
Aylin, ne yaptı bizimkiler?
Bir grup otelde savcıyla beraber. Az önce de bir kurşunlama vakası oldu.
Nerede?
Kozyatağı'nda. Kaçan bir araba var. Mesut abileri yönlendirdim.
İyi yapmışsın. Şu otel kameralarına iyi çalış.
Hı hı.
Kimlik için parmak izi beklemeyelim fazla. Tamam mı?
Anlaşıldı amirim.
Hadi.
Çok kanaması var.
Nedir durum?
Acele etmemiz lazım.
Tamam tamam geç, kolay gelsin.
Bir kişi miydi, emin misiniz?
Eminim komiserim. Sıktı sıktı sonra bastı kaçtı.
Arabadan inmedi yani, yüzünü görmediniz.
Maalesef komiserim.
Bu ikisinin düşmanı, hasmı falan var mıydı? Öyle alengirli işler falan.
Yok komiserim, varsa da bilemeyiz.
İyi tamam, dağılın hadi. Arkadaşlar ifadesini alın bunların.
Gelin böyle.
Resmi ekipler kamera topluyor. Kaçan aracın plakası da anons geçildi.
Hale bak usta. Güpegündüz yaylım ateşi açmış herif.
Cesedi ne zaman kaldıracaklar? Çoluk çocuk geziyor buralarda.
Savcı gelmeden kaldıramayız.
Bekleyecek miyiz?
Yok gerek yok, resmiler halleder. Rıza Baba toplantı ister zaten.
İyi hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Beyler burası sizin. Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.